Hayırlı bol kazançlar nasip etsin. Hayırlı olsun.
Amin.
Cümleten selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun inşallah. Böyle güzel bir mekanı Beykoz ilçesine kazandıran değerli kardeşimiz Haydar kardeşimize teşekkür ediyoruz. Ülkemizin içeriden ve dışarıdan kara ve karanlık senaryolar eşliğinde parçalanmaya çalışıldığı bu karanlık ve zorlu döneminde pandemi hastalığının, Covid-19 hastalığının bütün insanlık alemini, bütün dünyayı sarmaladığı bu karanlık günlerde Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi biz bize yeteriz Türkiyem dedi. Bu kapsamda bu güzel işletmeleri açan, bu zorlu dönemlerde biz bize yeteriz Türkiyem çağrısına destek veren böyle güzel işletme sahiplerine hepinizin huzurunda teşekkür ediyor. AK Parti Beykoz İlçe Başkanımız Muhammed Beyefendi'ye de teşriflerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Hepinize en kalbi duygularımızdan saygılar, sevgiler, hürmetler sunuyoruz.